25 yıl Türkiye'de yaşadıktan sonra Çağatay'ın işi sebebiyle Almanya'ya taşındık. 7,5 yıldır burada yaşadığım için çoğu şeye alıştım. Ancak ilk geldiğimde Türkiye'deki alışkanlıklarımdan dolayı burada bana farklı gelen ve şaşırdığım birçok farklı şey vardı. İşte bu videoda sizlere Almanya'ya taşındığımda bana göre farklı ve şaşırtıcı olan şeylerden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bana ilk kez bu videoda denk geldiyseniz ben Ezgi, 7,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Kendi Almanca öğrenme serüvenimden yola çıkarak Almanca öğrenmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Aynı zamanda ara sıra Almanya'daki tecrübelerimi de yine bu kanalda paylaşıyorum. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Almanya'ya taşındıktan sonra eve internet bağlatmak istemiştik ve anlaştığımız firmanın da eve geldikten sonra duvarda bazı delme işlemleri yapması gerekiyordu. Biz bunu tabii ki de sözleşmeyi imzalarken bilmiyorduk. Bu durumda ev sahibini aramamız gerekti. Sözleşmede ev sahibinin numarasına baktığımda bir sayının fazla olduğunu gördüm ve bunu gerçekten çok garipsedim. Hatta yanlış yazdıklarını düşündüm. Telefon numarasını çevirirken bu nedenle zorlandım. Acaba ya yanlış numaraysa, karşıda kimse çıkmazsa, çünkü internet çok büyük önem taşıdığı için o an çözülmesi gereken bir problemdi. Ancak telefon numarası doğruydu. Bu şekilde de Almanya'da telefon numaralarının Türkiye'den farklı olduğunu öğrendim. Kendi telefon numaram da yine Türkiye'deki telefon numaralarından rakam sayısı olarak daha doğrusu farklı. Bu ilk başta şaşırdım ancak tabii ki alışmakta zorlanmadığım bir durumdu. Almanya'ya ilk iniş yaptığımızda ulaşım sağlayabilmek için bir ulaşım kartına ihtiyacımız vardı. Turist bilgilendirme merkezini ziyaret ederek oradan aylık kartlar aldık. Biz geldiğimizde şu an olduğu gibi tüm Almanya'da geçerli aylık kartlar yoktu. Belli bölgelerde geçerli, yani birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölgede geçerli kartlar vardı. Her bölgeye göre ödemeniz gereken fiyat değişiklik gösteriyordu. Bu kartları aldıktan sonra şaşırdığım şey hiçbir yere herhangi bir şekilde okutmadan, bir turnikeden geçmeden ulaşım aracına binebiliyor olmamız. Buna oldukça şaşırmıştım. Herhangi bir kontrol olmaması benim için farklı bir durumdu. Bu kartları her zaman yanınızda taşımanız gerekiyor. Eğer telefondan almadıysanız kontrol olduğu zaman göstermeniz yeterli oluyor. Eğer bir basılı kart aldıysanız, yani makinelerden tek binimlik kartlar aldıysanız bunu biniş yapmadan önce oradaki makineye okutmanız, yani onaylatmanız gerekiyor. Ancak telefondan aldıysanız böyle bir işlem yapmanıza gerek yok. Ancak kontrol olduğu zaman telefonunuzun şarjı olduğundan emin olun. Çünkü kapalı olduğunda bileti gösteremeyeceğiniz için ceza yeme ihtimaliniz bulunuyor. Böyle bir şey benim başıma gelmedi ama internette bu tarz birkaç bir şey okuduğum için sizlere de söylemek istedim. Otobüse binerken şoföre kartınızı göstermeniz ya da biletinizi göstermeniz yeterli oluyor. Ama dediğim gibi diğer toplu taşıma araçlarında ya da trenlerde kontrol olduğu zaman kartınızı ya da biletinizi göstermeniz gerekiyor. Sürdürülebilir bir yaşam için önem verdiğim şeylerden biri de geri dönüşüm ve geri dönüşüm Almanya'da oldukça ciddiye alınıyor. Sadece normal çöp, kağıt ve cam çöpünün yanı sıra aynı zamanda biyolojik çöpler için de ayrı bir çöp kutusu bulunuyor.
Bunlara ek olarak tabii ki geri dönüşüm de var. Yani plastiklerin geri dönüşümü için de Gelber Sack adı verilen bir sarı poşet kullanılıyor. Ancak bu Stuttgart çevresinde bildiğim kadarıyla Gelber Sack olarak geçiyor. Farklı bölgelerde nasıl toplanıyor tam olarak bilmiyorum. Eğer sizin bölgenizde farklı bir isimde kullanılıyorsa bunu da yorum olarak bırakabilirseniz çok sevinirim. En azından ben de öğrenmiş olurum. Ben açıkçası bu Gelber Sack olayının bütün Almanya içerisinde böyle olduğunu düşünüyordum. Ta ki küçük bir yere taşınana kadar. Buraya taşındığımızda artık Stuttgart'taki gibi bir sarı poşetimiz yoktu. Tabii ki istersek sarı poşette plastiklerimizi biriktirebiliriz. Bu bize kalmış bir tercih. Ancak Stuttgart'ta bunlar 3 haftada bir toplanırken burada herhangi bir şekilde öyle bir hizmet bulunmuyor. Ayırdıklarımızı kendimiz geri dönüşüm merkezine götürüp orada ilgili çöp kutularına atmamız gerekiyor. Bu geri dönüşüm merkezlerine de Wertstoffhof adı veriliyor. Burada beni şaşırtan şey bu geri dönüşüm merkezlerinin her zaman açık olmaması. Bizim şehrimizde sadece 3 gün açık, hafta içi açık olan günlerde sadece 3 saat, hafta sonu ise yaklaşık 6 saat açık diye biliyorum. Hafta sonunda dediğim tabii ki cumartesi. Geri dönüşümden bahsetmişken depozitolu şişelerden bahsetmemek olmaz. Ben küçükken cam süt şişe aldığımızda depozitosu vardı. Hala böyle bir uygulama var mı bilmiyorum ama en azından ben küçükken böyleydi. Almanya'da bu sistem hala devam ediyor. Plastik şişelerde ve cam şişelerde Pfand adı verilen depozito bulunuyor. Bunlar fiyatın içerisine otomatik olarak dahil edilmediği için ilk başta kafa karışıklığı yaratabiliyor. Buraya ilk geldiğimizde markete gidip su almıştık. Örnek verecek olursak etiket fiyatı 25 cent görünüyor ama ben kasada 50 cent ödedim. Tabii buraya ilk geldiğim için bilmediğim için herhangi bir şey de iddia edemedim ve dedim ki herhalde ben yanlış gördüm ya da yanlış anladım. Sonrasında öğrendim ki plastik şişeler için her biri için 25 cent ücretine ek olarak alınıyor. Bu 25 cent tabii ki havaya gitmiyor. Dilerseniz marketlerin depozito kutularını atarak bunları bir fişe dönüştürebilir ve ilgili markette bunu harcayabilir ya da kasada nakit olarak talep edebilirsiniz. Biz genellikle depozitolu şişeleri haftalık olarak biriktirip daha sonrasında oradaki fişi haftalık alışverişimizde kullanmayı tercih ediyoruz. Ama nasıl biriktireceğiniz, ne kadar sıklıkla atacağınız tabii ki size kalmış. Sadece plastik değil, aynı zamanda çoğu cam şişede de yine depozito bulunuyor. Bunun için bir ibare bulunuyor. Eğer bir şişe bu ibareye sahipse bunda depozito ücreti var anlamına geliyor. Ancak plastik şişeler ile cam şişelerdeki depozito miktarı aynı değil. Yanlış bilmiyorsam plastik şişelerde depozito miktarı 25 cent iken cam şişelerde 8 cent. Beni ilk başta zorlayan ve şaşırdığım şeylerden biri de pazar günü her yerin kapalı olması. Bunu tahmin ediyorum ki birçok farklı içerik üreticiden ya da Almanya'da yaşayan kişilerden duymuşsunuzdur. Pazar günü Almanya'da sakinlik günü olarak geçiyor. Yani Sonntag, Ruhetag olarak geçiyor. Bu günlerde ya da tatil günlerinde ses yapmamanız tavsiye edilir. Böyle bir durumda eğer ses yaparsanız Komşularınız tarafından uyarılabilirsiniz. Bugünler sakinlik günleri olduğu için ben genellikle evde hiçbir şey yapmadan bu günlerimi geçirmeyi tercih ediyordum. Önceden yaşadığımız evde duvarlar aşırı ince olduğu için süpürge yapma ya da çamaşır yıkama gibi aktivitelerden de açıkçası kaçınıyordum. Buraya taşındıktan sonra en azından sessiz olacak bir şekilde bazen süpürge yapıyor ya da çamaşır yıkıyorum. Bunun sebebi ise duvarlarımızın gerçekten kalın olması. Yoksa komşuları rahatsız edeceğini düşündüğüm bir durumda böyle şeyleri yapmaktan çekiniyorum. Bir de çok fazla yapacak aktivite bulamadığımız için genellikle evde geçiriyordum ya da hava güzel olduğunda dışarı çıkıyorduk. Yürüyüş yapıyorduk doğal alanlarda ama bunun dışında genellikle pazar günleri benim için birazcık miskin geçiyordu diyebilirim. Tabii ki bu kişinin yaşam alışkanlıklarına bağlı olarak değişiklik gösterilebilecek bir şey. Buraya taşındıktan sonra pazar günleri genellikle şu anda Biber'le birlikte köpek okuluna gidiyoruz. Hem orada sosyalleşme şansımız oluyor hem de hem kendime hem de Biber'i eğitme şansım oluyor. Bu nedenle pazar günleri benim için şu anda birazcık daha renkli geçiyor. Peki sizin pazar günleriniz Almanya'da nasıl geçiyor? Nasıl aktiviteler yapıyorsunuz ya da sadece dinlenmeyi mi tercih ediyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtebilirseniz çok sevinirim. Ben oda sayılarından bahsetmemek de tabii ki olmaz. Evler kiralanırken ya da satılırken oda sayısı toplam oda sayısı olarak belirtiliyor. Yani 1+1 olarak değil, 2 oda olarak belirtiliyor. 2 oda belirtiliyorsa lütfen otomatik olarak artı 1 de salonu vardır olarak düşünmeyin. Ben ilk başta bunu anlamakta gerçekten inanılmaz zorlanıyordum. 2 odası var. Ha, 2+1 şeklinde kafamda düşünüyordum. Ancak 2 oda demek Türkiye'deki 1+1'e karşılık geliyor. Evle ilgili birkaç özellikten bahsetmek istiyorum. Buraya ilk geldiğimizde ev ararken karşımıza çıkan şey bizi oldukça şaşırtmıştı. Bu da evlerin mutfaklı ve mutfaksız olarak ikiye ayrılmasıydı. Eğer evler kiralanırken mutfak dahilse böyle bir durumda Einbauküche ibaresi yer alıyor. Ancak dahil değilse zaten bu ibareyi göremiyorsunuz. Bazı durumlarda önceki kiracı size mutfağı satabilir. Dilerseniz siz mutfağı, eğer mutfaksız bir ev kiralıyorsanız mutfağı yaptırabilir ve çıkarken mutfağı yanınızda götürebilir ya da bir sonraki kiracıya satabilirsiniz. Ancak mutfak dahilse zaten böyle şeylere gerek kalmıyor. Bizim için açıkçası mutfağın olması ilk başta önemli olduğu için biz mutfaklı ilanları göz önünde bulundurmuştuk. Bunun dışında her evde çamaşır makinesi bulunmayabiliyor. Bazı evlerin kiler bölümünde çamaşır makinesi için ayrıca bir alan bulunuyor ve bu çamaşır makinelerinde, yani aşağıda çamaşırlarınızı yıkayabilir ve daha sonrasında evde kurutabilirsiniz. Benim buraya taşındıktan sonra şaşırdığım şey kurutmak için de ayrıca bir alan olması. Evet, bizim evimizde çamaşır makinesi için bir alan var ama evde kurutmak istemiyorsanız, evde nem olmasını istemiyorsanız dilerseniz dışarıdaki kurutma alanlarında kurutabilirsiniz. Bu bahsettiğim kurutma alanı bir kurutma makinesi değil. Asmak için sadece oluşturulmuş alanlar. Mutfakta şaşırdığım bir diğer şey de buzdolabının mutfak dolapları içine gömülü olması. Bazı böyle mutfaklı evleri ziyaret ettiğimizde buzdolabı nerede ya da nasıl oluyor falan şeklinde düşündüğümüzde bize hop diye böyle bir kapı açıyorlardı. Küçük bir buzdolabıyla karşılaşıyorduk. Tabii ki bu buzdolapları dolabın içine gömülü olduğu için öyle büyük buzdolaplarından değil ama otellerdeki mini buzdolapları kadar da küçük değil.
Bizim öbür evimizdeki hem mutfak hem buzdolabı oldukça küçüktü. Bir de küçük olan şey buzluktu. Buzlukta saklamayı sevdiğim için bazı ürünleri hazırladım. Önceden hazırlamayı sevdiğim için bu benim için birazcık zorluk oluşturuyordu. Ama tabii ki çok temel bir problem değildi açıkçası. Çok zengin bir yemek kültüründen geldiğimiz için buraya geldiğimde yerel yemek çeşitliliğinin azlığı beni oldukça şaşırtmıştı. Bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilir ama bizim bölgemizde yaygın olan Alman yemekleri Maultaschen, Spätzle ve Flammkuchen. Bunlar açıkçası benim damak zevkime pek fazla hitap etmediği için dışarıya çıktığımda Alman yemeklerini yemeyi pek tercih etmiyorum. Bu tabii ki kişisel bir tercih. Belki sizin hoşunuza gidebilir. Kendimiz de yemek pişirirken genellikle kendi kültürümüze uygun ya da farklı kültürlerden, farklı mutfaklardan hoşumuza giden yemekleri pişirmeyi tercih ediyorum. Tabii ki bunlar benim damak tadıma uygun değil. Belki sizin hoşunuza giden lezzetler olabilir. Ancak bölgeden bölgeye değişebileceğini düşünsem de yemek çeşitliliğinin azlığı beni oldukça şaşırtmıştı. Yemek konusuna değinince buna değinmeden olmaz. Hemen hemen her şeyin tatlı olması. Almanların tatlı düşkünlüğü beni gerçekten çok şaşırtan şeylerden biri. Ben patlamış mısır yemeyi çok seven biriyim. Genellikle evde kendim patlatmayı tercih ediyorum. Bir keresinde çok canım istediğinde marketten hazır bir şekilde almayı tercih ettim. Ancak hesaba katmadığım bir şey vardı. Bu da patlamış mısırın tatlı olmasıydı. Bazı kişiler için tabii ki damak tadına uygun olabilir. Ancak tuzlu beklediğim bir şeyin ve tuzlu olarak yaygın olan bir şeyin birden böyle tatlı olarak gelmesi beni oldukça şaşırtmıştı. Hatta geçen sene sinemaya gittiğimizde buna yine şaşırmıştım. Sanırım bu benim kabullenmek istemediğim konulardan biri. Orada patlamış mısır satılırken tatlı ve tuzlu olarak ikiye ayrılıyordu ve tuzlu bölümü oldukça küçüktü. Sanırım çok fazla tercih edilmiyor. Bir de reyonlarda gördüğüm ancak hiç almadığım bir şey var. O da meyveli yoğurtların kilo ile satılması. Bunu deneyen varsa yorum olarak bırakabilirim. Gerçekten sürdürülebilir mi ya da bozulmadan muhafaza etmek makul mü? Ben çünkü meyveli yoğurt yemeyi seviyorum ancak böyle her zaman tüketemeyebiliyorum ya da haftada bir ya da iki tüketebiliyorum. Böyle bir durumda 1 kiloluk aldığımda açıkçası bozulacağını düşünüyorum. Böyle tüketenler varsa açıkçası yorumlarınızı da merak ediyorum. Bunu eklemezsem bence bu video eksik kalır. Bu da Almanya'da işlem sürelerinin inanılmaz uzun olması. Buraya ilk geldiğimde bu durum gerçekten çok canımı sıkıyordu. Ancak zaman içerisinde kabullendim. Çünkü kabullenmezsem bu durum beni sinir edecek ve elimden bir şey gelmediği için de herhangi bir sonuca ulaşmayacaktı. Almanya'da eğer resmi bir dairede bir şey gerçekleştiriyorsanız, bu bir vize başvurusu ya da başka bir şey olabilir. Böyle bir durumda bu sürelerin oldukça uzun olduğunu lütfen göz ardı etmeyin. Benim buraya geldiğimde ne kadar sürer sorusuna karşılık en sık duyduğum cevaplardan biri 6-8 hafta. Bu bazı durumlarda 4-6 haftada olabilir ama genellikle 6-8 hafta oluyor.
6-8 haftayı aya vurduğunuzda 1,5-2 ay ediyor. Bu da gerçekten oldukça uzun bir süre. Ancak işlerinizi bu uzunluğa göre planlar ve bu sürecin uzunluğunu kabul ederseniz hayat inanın birazcık daha kolay bir şekilde ilerliyor. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Son olarak sigortalardan bahsetmek istiyorum. Zorunlu sağlık sigortasının yanı sıra kendi kendinize yaptırabileceğiniz, yani zorunlu olmayan birçok farklı sigorta var. Bunlardan benim için en önemli olanlarından biri üçüncü kişiye zarar verme sigortası olarak adlandırılabilecek olan Haftpflichtversicherung. Bence bu sigorta önemli. Biz buraya geldiğimizde ilk yaptırdığımız sigortalardan biriydi. Eğer üçüncü bir kişinin malına zarar verirseniz böyle bir durumda belirli koşullar içerisinde bu sigorta bu zararı karşılıyor. Gerçekten ödenmesi gereken miktar da aylık yaklaşık başvurduğunuz sigortaya bağlı olarak böyle 10 euro civarında. Dediğim gibi biz buraya ilk geldiğimizde yaptırdık ve 7,5 yıldır da yine aynı sigorta ile devam ediyoruz. Bu zamana kadar neyse ki herhangi bir problem ile karşılaşmadık ama her zaman temkinli olmakta fayda var. Şaşırdığım şeylerden biri de evcil hayvanlar için de sigortalar bulunması. Hatta lafı gelmişken Biber de aramıza katıldı. Biberden sonra evcil hayvanlar için de sigorta yapılması gerektiğini öğrendik. Aslında bu bir zorunluluk değil, ancak yapılması tavsiye ediliyor. Ben de tavsiye ediyorum. Bunun sebebi ise gerçekten veteriner ücretlerinin çok yüksek olması. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken şeylerden biri bu sigorta türlerinde bazı bekleme sürelerinin de olması. Ancak bir evcil hayvanınız varsa bu kedi köpek dışında geçerli mi de açıkçası bilmiyorum ama en azından köpeğiniz ve kediniz varsa size tavsiyem bir Tierkrankenversicherung, yani hayvan sigortası yaptırmanız. Bunun yanı sıra zorunlu olan şeylerden biri de aslında zorunlu değil ama hani böyle bir yerlere katılmak istediğinizde istenen şeyler arasında aynı zamanda hayvanlar için de bir Haftpflichtversicherung bulunuyor. Eğer bir köpek okuluna kayıt olacaksanız ya da köpeğinizi bir köpek otelinde bırakacaksanız bir yerlere giderken bunlar istenen evraklar arasında aklınızda bulunsun. Türkiye'de yüksek lisans eğitimimizi tamamlar tamamlamaz buraya taşındığımız için Türkiye'de çoğu tecrübemiz ev kurma, ev düzenleme ya da belediyedeki işlerle ilgili gibi tecrübelerimiz maalesef yoktu. Bu tarz tecrübeleri edinmeden buraya taşındığımız için de bazı şeyleri açıkçası ben şaşırıyor olabilirim. Yani burada demek istediğim bu videoda şaşırdıklarım ya da farklı bulduklarım kendi hayat tecrübelerime dayanarak farklı bulduğum şeyler. Eğer sizin de kendi hayat tecrübenize göre Almanya'da farklı bulduğunuz, şaşırdığınız şeyler varsa bunu yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.